Merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel ve kolay bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz tek sıradan oluşuyor. Arkası önü yok. Her örgüye yakışır bir örgü modeli. Modelimizi ben size anlatırken 4 numaralı şişle anlatıyorum arkadaşlar.
Modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 3, 2 olarak ayarlıyoruz.
Ben ilmeklerimi attım. Modelimize başlıyorum. Modelimiz hep ters örgü oluyor arkadaşlar. İplik hep ön tarafta olacak. İlk ilmeğim ilk başlangıç olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimden sonra 3 tane ters örgüm var. 3 tane ters örgüden sonra bir tane dolama yapıyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. 2 tane ilmeği bir alıyorum. Burada bir kesme yapıyorum. 3 ilmekten sonra bir arttırma ve bir kesme yaptım. Modelimiz bu ve katlarından oluşuyor. 5 ve katları arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 taneden sonra bir dolamamı yaptım, arttırmamı yaptım. 2 ilmeği bir topladım. Kenarlarda da, iki kenarda da 3 tane haroşam kalıyor. Bir tane de kenar ilmeği. Bir sıramız bitti arkadaşlar. Bir kere daha beraber kuralım. İp yine benim tarafımda. Aynı şekilde 3 tane ters örgü, 1, 2 ve 3. 3 örgüde 3 tane tersten sonra burada bir arttırmamı yaptım. 2 ilmeği bakın bu sonra arttırdığım ilmeği de ikisini bir topladım.
1, 2 ve 3. Arttırmamı yaptım. 2 ilmeği bir topladım. Modelimiz hep bu şekilde tekrarlıyoruz. 3 tane ters örüyoruz. Bir arttırıyoruz ve 2 taneyi bir kesiyoruz. Arka taraftan da aynı şekilde arkadaşlar modelimizi tekrarlıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Bakın 3 tane düz, 3 tane ters pardon. 3 tane ters örgü. Burada bir dolama, bir ilmeğin ve arttırdığım ilmeğin ikisini bir topladım. Yani önden bu taraftan, arkadan bu taraftan arttırıyorum. Bu şekilde arttırmalarımız yer değiştiriyor. Ama iki tarafta da aynı modeli uyguluyoruz.
Ben daha önce bir parçada çalıştım arkadaşlar. Bakın. Her örgüye yakışacak, önü arkası olmayan bir örgü modeli. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.